Herkese merhabalar. Uzman klinik psikolog Melda Yakupoğlu karşımızda. Melda Hanım, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek ayrı bir keyif gerçekten. Bir önceki bölümde, e, narsist partnerle ilgili sorularımızı cevapladınız. Bugün ise ilişkilerde bağlanma ve stillerini konuşacağız. Yine önemli bir konu.
Kesinlikle. Bütün ilişkilerdeki rollerimizi belirleyen bir konu.
Evet, şimdi bağlanma iki kişi arasında kurulan özel bir bağ. Bunu hepimiz biliyoruz. Bazı insanlar, eee, çok daha yakın ilişki kuruyor, daha rahat sürdürebiliyorlar, eee, daha az güven problemi yaşarken bazıları da maalesef, eee, ilişki kurmakta ve yürütmekte ciddi anlamda zorlanıyorlar. Eee, başarısız oluyorlar, eee, ve bir şekilde ilişkilerini sonlandırıyorlar. Bu kişilerde bağlanma problemi neden yaşanıyor Melda Hanım?
Benim bunlara vereceğim cevap hep çocukluğa dayanıyor. Yani, bir problem yaşandığı zaman da hep böyle bir şey vardır ya zaten psikologlarda, hani bir çocukluğuna dönelim diye.
Hı hı.
E, çocukluktan kaynaklanıyor. E, özellikle anne ve çocuk arasındaki ilk dönemde kurulan bağlanma, yani ta, e, hatta bu bağlanmayı yeni yeni yapılan araştırmalarla şöyle bile açıklıyoruz. Anne karnındayken daha annenin çocuğuyla bağ kurmasıyla oluşan bir süreçte diyoruz. İşte annenin e, ne kadar hazırlıklı olduğuyla doğuma, doğum sonrasında o bebekle e, temasının ne kadar sağlıklı gerçekleştirdiği, e, bebeğine ne kadar hani ihtiyaçlarına duyarlı olduğuyla ilgili gelişen bir durum. E, ihtiyaçlara duyarlı bir şekilde yaklaştığı zaman da güvenli bağlanma dediğimiz bağlanma şekli oluşuyor.
Hı hı.
Ama ihtiyaçlara bazen böyle çok güzel yanıt verirken bazen böyle kafa karışıklığı yaratabilecek şekilde ihtiyacı anlamadığı zamanlar olabilir, karşılamadığı zamanlar olabilir ve çocukta dediğim gibi kafa karışıklığı yaratabilecek şekilde davrandığında kaygılı bağlanma dediğimiz bağlanma çıkabiliyor.
Hı hı.
Kaçıngan bağlanmada da artık hani annenin daha fazla o arada ihtiyaçlara duyarlılık göstermediği ya da bir şekilde bazı sebeplerden gösteremediği durumlarda e, bu şekilde bağlanma stili gerçekleşebiliyor.
Hı hı.
Bu üç bağlanmada e, Bu üç bağlanmada da, e, tabii ki toplumumuz içerisinde çok fazla, e, bunlar böyle bir araya geldiği zaman da tabii ki ilişkiler farklı yönlere doğru gidebiliyor.
Peki yani Hı.
Her farklı bağlanma böyle bir araya geldiği zaman da.
Peki, şimdi biraz önce kaçıngan bağlanma, kaygılı bağlanma derken bu bağlanma stillerinden bahsettiniz. Şimdi bağlanma stilleri üç tane mi oluyor?
Evet, yani bir de çok nadir olarak böyle daha karışık bağlanan insanlar da var. Ee, bun-, bununla da ilgili araştırmalar var.
O nasıl? Hı.
Hani o böyle hani hepsinden birazcık var, ee, biraz daha böyle hani tam oturmamış kompleks bir bağlanma gibi ama o daha nadiren yani görülen bir şey. Önemli olan bizim bu üç tanesini biliyor olmamız.
Peki, eee, bu bağlanma romantik ilişkilerimiz olsun, iş hayatımızı, sorunlarla başa çıkma yöntemlerimizi ve arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizi nasıl etkiliyor peki?
Eğer mesela kaygılı bağlanmaysa şöyle etkiliyor. Kaygılı bağlanan insanlar sürekli böyle bir, e, ilişkiler içerisinde, her türlü ilişki ama bu arkadaşlık ilişkisi olabilir, duygusal bir ilişki olabilir, aile ilişkisi olabilir. Hep böyle bir, e, tetikte davranırlar. Yani nasıl diyeyim, e, kötü bir şey olabileceğini, o insanların bir şekilde hani söyledikleri cümlelerin arkasında yatan şeyleri, yani ilişkilerinin bir şekilde bozulabileceğine, e, asıl sebep olarak hani ne demek istedi şimdi bana burada, altta yatan şey neydi diye biraz daha bunları kaygıyla kafaya taktıkları, biraz böyle şeyler karışabiliyor psikolojide.
Hı hı.
Ee, hani ilişkide mesela karşı tarafı kaybetmek istemeyebiliyor kaygılı bağlananlar. Ee, kaygılı bağlananlar da karşı tarafı böyle, e, kaybetmek istemediği için onun mesajlarını, onun davranışlarını, mimiklerini çok çok böyle dikkatli bir şekilde okurlar. Hani burada bunu mu demek istedi?
Hımm.
Acaba bu davranışından dolayı ben kaybeder miyim ya da kaybediyor muyum?
Hımm.
Mesela atıyorum, erkek arkadaşı bir gün aramadı diyelim. Orada hemen ne oluyor? Bir şey var, bir tehlike sinyali var gibi görünebiliyor. Ama güvenli bağlanan insanlar şöyle düşünüyor.
Heh.
Yani bir şey olmuş olabilir.
Hı.
Hani e, aramadıysa mutlaka bir sebebi vardır. İşte e, ben hani güveniyorum ve güvenli bir bağ içerisinde, bir ilişki içerisindeyim diye. Ama kaygılı bağlanmada bir sorun var, bir problem var. Hani hemen orada o iç dünyası eee, tetiklenebiliyor dediğim gibi. Eee, kaçıngan bağlanmada da ilişkiyi aslında çok uzun bir süre sürdürememek gibi, yani kopmaların olması, işte çok güzel giderken birden böyle kendisini geri çekiyor olması.
Hı hı.
Aslında ortada bir sebep yok ama kendi duygusallığından ve ruhsallığından dolayı, eee, geri çekme görülebiliyor.
Hı hı.
Ne, ne olabilir mesela bu? Eee, hani bu ıssız adam sendromu <chuckles> gibi güzel giderken ilişki birden böyle hop kendisini duygusal olarak geri çekmesi. Aslında bu tarz kişilerde de böyle bir duvar varmış gibi düşünün. Bir şey, bir şekilde hani o tamamen bağlanıp huzura erişebildiğiniz bir ilişkiye kavuşmanız zor. Çünkü tam o bağlanma gerçekleşti. Aa, çok güzel, huzurlu, güvenli bir ilişki içerisindeyim dediğiniz an o kişi kendisini geri çeker birden. Ne olduğunu da anlamazsınız. Çünkü o bağı istemiyordur. O bağ onu o anda hani rahatsız eden bir şey olacağı için kaçıngan bağlanmada kendini geri çeker.
Evet. Peki insanlarımız en çok hangi stilde yer almakta bağlanmada?
Ya şöyle araştırmalar var. Mesela, e, neredeyse hani yü-, şey gibi yüzde elli güvenli bağlanan insanlar, yüzde yirmi beş ve yirmi beşte kaygılı ve kaçıngan bağlanma gibi görülebiliyor.
Kaçıngan bağlanma.
Bu hani biraz böyle dağılım böyle yapılan araştırmalara göre. E, tabii ki bu, e, mutlak veriler değildir. E, baktığınızda belki daha bile fazla olabilir.
Hı hı.
Kaygı verici faktörler artık günümüzde çok fazla var çünkü.
Peki, emm, bağlanma stilini değiştirmek isteyen, eee, kişiler ne yapmalı Melda Hanım? Eee, ve bağlanma stilini değiştirmek zor mudur?
Şimdi bununla da ilgili yine son araştırmalar gösteriyor ki önceden şöyle deniliyordu, bu bağlanma stilleri işte çocuk yaşta oluşuyor diye.
Hı.
Ama mesela güvenli bağlanan bir insan da daha sonradan yaşadığı böyle üst üste olumsuz tecrübelerle daha böyle kaygılı bağlanma stiline artık sahip olabiliyor. Yani bu da bize gösteriyor ki insanların bağlanma stilleri zaman içerisinde değişebiliyor.
Hı hı.
Güvenli bağlanan biri böyle dediğim gibi olumsuz deneyimler sonucunda kaygılı bağlanıp, e, ama kaygılı bağlanan biri de işte daha huzur verici, güzel giden bir ilişki içerisinde daha hani dinginleşip daha huzura erişebiliyor. E, bu
Güvenli bağlanmaya geçebiliyor.
Evet, yani gitgeller oluşabiliyor. Ee, ya yine temeldeki o zemindeki şey zaman zaman yine böyle ortaya çıkabiliyor bu arada. Tehlike sinyalinin yakalanabileceği bir anda tekrar ortaya çıkabiliyor. Ama genel olarak daha sonradan bu değişebiliyor. Ee, Bunu değiştirmek, eee, isterlerse zaten çeşitli yöntemlerimiz var. Onları kullanıyoruz ve ben, hani, onları öğretiyorum. Ha, yüzde yüz değişir gibi bir şey söyleyemeyiz ama, eee, değişebileceğini görüyoruz sonuçta.
Hatta ben de onu soracaktım. Şimdi o zaman, eee, sağlıklı bir insanla vakit geçirmek bağlanma problemlerini bir nevi ortadan kaldırabiliyor. Ben bunu anladım, eee, dediklerinizden. Peki terapist, hani dediniz ya bir yöntemlerimiz var. Bağlanma stilini ne kadar zamanda değiştirirsiniz mesela?
Eee, birazcık açıkçası nasıl bir ilişkide olduğuna bağlı olarak, geçmişinde neler yaşadığına bağlı olarak, eee, yani, mesela çok yoğun bir şekilde, eee, hani, ilişki problemleri olmuş bir insanın kaygılı da bağlanmaysa ya da kaçıngan bağlanmada özellikle bunların değişmesi zaman alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bazen kişisel dirençler olabiliyor değişime karşı. Eee, her zaman böyle, eee, şey yapamıyorlar, çok kolay bir şekilde buna adapte olamayabiliyorlar. Bun bu bence kişiden kişiye göre değişiyor ama bunu öğrenmek için temelde duygu ve düşünceleri fark edip kontrol edebilmek önemli. Bunu öğrendikten sonra, bunun, bunun için şu kadar süredir diyemem. Atıyorum, eee, işte üç aydır, beş aydır, bir yıldır gibi bir süre veremem. Ama bu temeli öğrendikten sonra o zaman daha kendilerini fark ediyorlar.
Hı hı.
Mesela ne oluyor? Bir tartışma oluyor diyelim. O tartışma içerisinde kendi bağlanma stilini tetikleyecek, e, o uyaranları hemen fark edip kendini hissettiğini anlaması ve bu olayda hani ne düşündü de böyle hissetti, bunu anlaması gerekiyor. Bunu anlarsa bağlanma stilini değiştirebilmek üzerine çok büyük bir adım atmıştır diyebiliriz terapide.
Çok güzel. Hımm. Hımm. Evet, çok güzelmiş. Peki bağlanmaya, genel olarak bağlanmaya karşı koymamak için neler yapmamız gerekiyor?
Ee, yine mesela hani ba- neden bağlanmaz insan? E, çünkü aslında o ka- kaçıngandır mesela, bağlanmıyordur ya da kaygılıdır, bağlanıyordur ama çok fazla güven istiyordur karşı taraftan.
Hı. Hı hı.
E, çok yorucu bir ilişki olabiliyor kaygılı bağlanmayla. Çünkü çok güven istiyor karşı taraftan. Ee, bazen karşıdaki insan da şey diyebiliyor bir ilişkiye başlarken, hani ben bu kadar güven vermek zorunda değilim yani niye böyle bir misyonum var ilişkide gibi. Bu birazcık daha e, kaçırtabiliyor karşı tarafı. Kaçınganlar zaten hani bağlanmayla ilgili ciddi sıkıntı yaşıyorlar. Burada bağlanmasını istiyorsa eğer, hani ben artık bağlanayım, güvenli, huzurlu bir ilişki yaşayayım, güzel bir aşk yaşayayım diyorsa, e, oraya Bir tedbir gibi yani, işte hani sonucunda üzülürüm bağlanırsam. E, duygumu, düşüncelerimi kontrol edeyimden ziyade onunki ama şey çarpık bir kontrol şekli diyelim. Terapide öğreneceği sağlıklı bir kontrol şekli.
Hı hı.
Bunu yaptıktan sonra değişebilir ve bağlanabilir. Yani karşı da koymaz. Yani ben şu an ilişkimi yaşıyorum. Bunun akışına kendimi bırakabilirim.
Hı hı.
Sonucunda da hani üzüntü varsa o, o zaman yaşanacak durumuna gelebilirler.
Evet Melda Hanım, ilişkilerde bağlanma ve stillerinden bahsettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Yine çok özel bir bölüm oldu. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.